Akyem A Ş ve Sinokrot Damızlık Tesisi ile birlikte tavukçuluk sektörünün önde gelen kuruluşu Beyza Piliç güçlenerek büyümeye devam ediyor. Kuluçkahanesinde civciv, yem fabrikasında yem üretimi olan Beyza Piliç, kendi kaynaklarıyla yetiştirdiği piliçleri son teknoloji sistemlerin kullanıldığı kesimhanesinde sağlıklı ürünlere dönüştürerek sofralarınıza sunmakta ve artan talebi karşılayabilmek için tesislerini sürekli geliştirmektedir. Kalite ile ekonominin birleştiği noktada yer alan Beyza Piliç, İslami kurallara göre bayıltmadan tek tek elle kesim yaparak işlediği helal gıda sertifikalı ürünlerini sağlıklı ve hijyenik koşullarda tüketicilerine sunmak için yurt genelindeki dağıtım ve satış ağını sürekli olarak genişletmektedir. iki bin yedi yılında Beyza Piliç satış noktalarında sunulmak üzere günlük taze ve katkısız sofralık yumurta üretimine başlanmış, kapasite ilk başladığında kırk bin tavuk iken iki yıl içerisinde yüz otuz bine çıkarılmıştır. Zeytinli köyünde kurulu, tam otomatik sistemle çalışan kafeslerdeki tavuklarla üretilen yumurtalar, bant sistemiyle toplanmakta, kontrol, kayıt ve ambalajlama aşamalarını takiben Beyza Piliç satış noktalarında günlük ve taze olarak tüketicilerimizin beğenisine sunulmaktadır. Beyza Piliç, bin dokuz yüz seksen beş yılında Zeytinli köyünde haftalık on bin yüz elli iki adet kapasiteyle ilk civciv üretimine başlamış, bin dokuz yüz doksan üç yılında Mersin yolundaki Akyem fabrikasının hemen yanındaki arazide ilk büyük kuluçkahanesini açmıştır. Bu kuluçkahane ilk açıldığında haftalık kapasitesi yüz on bin adet civcivken iki bin altı yılında bu sayı altı yüz elli bine ulaşmıştır. Artan talebi karşılayabilmek amacıyla iki bin on yılında altı yüz yetmiş bin haftalık kapasitesi olan yeni bir kuluçkahane inşa edilmiş ve böylece Beyza Piliçleri iki ayrı kuluçkahanesiyle haftada bir milyon iki yüz bin adet yumurta üretim kapasitesine ulaşmıştır. Yumurta kümeslerinde üretilen ve depolanan yumurtalar özel nakliye araçlarıyla toplanarak kuluçka tesisinin deposuna getirilmekte, gerekli kontrolleri ve seçimleri yapıldıktan sonra uygun ısı ve nem ortamının sağlandığı bölümlerde muhafaza edilmektedir.
Kuluçka için hazırlanan yumurtalar, gerekli dezenfeksiyon işlemlerinden sonra on sekiz günlük gelişim süresini geçirecekleri gelişim makinelerine yerleştirilmekte ve bu süre sonunda son üç günlük çıkım sürecini geçirecekleri çıkım makinelerine transfer edilmektedir. Burada yumurtadan çıkarak dış ortama adapte olabilecek duruma gelen civcivler makinelerden çıkarılarak civciv odasına alınır ve burada kutulanmış erkek ve dişi civcivler özel nakliye araçlarıyla broiler çiftliklerine sevk edilirler. Broiler piliç üretimi amacıyla bin dokuz yüz doksan altı yılında Zeytinli Köyü'nde on sekiz adet modern kümes inşa edilmiştir. Etlik piliç üretimi için civcivler özel araçlarla sevk edilmekte ve civcivlere uygun şartların oluşturulması amacıyla kümeslerdeki yem, su ve ortam sıcaklıklarının hazırlanması titizlikle yürütülmektedir. Beyza Piliç, entegre sistem içerisinde broiler üretimi yapan sözleşmeli dört yüz üreticiyle birlikte çalışarak başarı ve karını çiftçilerimizle paylaşmaktadır. Fiziki yeterliliğe sahip işletme kuran çiftçilerimize civciv, yem ve teknik destek sağlamakta, yetiştirme süreci içerisindeki piliçlerin sağlık kontrolleri Beyza Piliç bünyesinde çalışan veteriner hekimler ve ziraat mühendisleri tarafından gerçekleştirilmektedir. Beyza piliçlerinin bu hassasiyeti yüksek kalitede sağlıklı ürünler yetiştirmenin başlangıç noktasını oluşturmaktadır. Akyem A Ş bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Mersin yolu Kestel mevkiinde yetmiş sekiz dekar arazi üzerine bölgenin en modern kesimhanesini yapmaya karar verdikten bir yıl sonra tesisi sistemine dahil etmiştir. Hollanda'dan getirilen son sistem kesim robotlarıyla saatte dört bin adet kesim yapabilen tesis, bugüne geldiğinde kapasitesini saatte dokuz bin adet kesime çıkarmıştır. Entegre üreticilerimizden özel taşıma araçlarıyla alınarak kesimhane tesisimize ulaşan piliçlerin kesim hattına indirilmesiyle üretim süreci başlamaktadır. Piliçler taşıma hattına asılarak İslami usullere uygun şekilde bayıltılmadan tek tek elle kesilmektedir. Makinelerle tüy yolma işlemi uygulanan piliçler, iç alma işleminden sonra soğutma bölümlerine transfer edilerek üretim süreci devam etmektedir.
Güvenilir, lezzetli ve sağlıklı ürün sunabilmek için düzenli olarak gerçekleştirilen temizlik ve dezenfeksiyonun etkinliği kalite güvence birimi tarafından kontrol edilmektedir. Havayla soğutma aşamalarından geçirilen Beyza piliçleri parçalama, tabaklama, gramajlama ve poşetleme ünitelerindeki işlemlerden sonra sıfır artı dört derece ısıdaki muhafaza odalarına gönderilmektedir. Üretim sürecinin ardından Beyza Piliç ürünleri satış noktalarına frigofrik araçlarla soğuk zinciri kırmadan sevk edilmektedir. Ürünlerimiz tüketicilerimize ulaştırılmadan önce eksi on sekiz derece ısıdaki soğuk hava depolarında muhafaza edilirler. Beyza Piliç, iki bin iki yılında kendi satış ağını oluşturmak için Adana'nın birçok semtinde satış noktaları kurmuş ve kendi ürününü en taze ve sağlıklı şekilde müşterilerine sunma yoluna gitmiştir. Zaman içerisinde Beyza Piliç, Adana'dan sonra yurt genelinde de yaygın şube ağını genişletmeye devam etmiştir. Müşterilerimiz, Beyza Piliç şubelerine geldiklerinde aldıkları ürünü istedikleri özellikte şekillendirmede usta olan güler yüzlü personelimiz tarafından karşılanmaktadır. Ürünlerimiz herhangi bir koruyucu madde eklenmeden yüzde yüz doğal olarak tüketicilerimize sunulmaktadır. Beyza Piliç, Uluslararası GİMDES Helal Gıda Belgesi, I S O Kalite, Çevre ve Gıda Güvenliği Yönetim Sistemleriyle O H S A S belgelerine sahip olarak gerçekleştirdiği üretimlerde öncelikli hedefinin sağlıklı nesiller yetiştirmek olduğunu göstermiştir. Müşteri memnuniyeti her aşamada ilk amacımızdır. Beyza Piliç olarak hedefimiz, geliştirdiğimiz yüksek kaliteli ve ekonomik ürünlerle içerisinde bulunduğumuz pazarın ve tüketicilerimizin ihtiyaçlarını karşılayarak yaşam kalitesini artırmaya yönelik bir sosyal sorumluluk anlayışıyla her aşamasında profesyonelce çalışan en güvenilir gıda üretim markası olmaktır. Beyza Piliç, helal gıda sertifikalı beyaz et. Afiyet olsun.